Saatler 17.45, İş Dünyası'nda tekrar birlikteyiz. Ben Didem Arslanoğlu. Hoş geldiniz ekranlarınız başına bir kez daha. Şimdi bugün ilk bölümde lojistik konuşuyor olacağız. DHL eCommerce Türkiye CEO'muz Kağan Gündüz bizimle birlikte. Tabii e-commerce dediğimiz e-ticaret, işin içine lojistik de giriyor, insan davranışları giriyor, trendler giriyor. Hatta tabii enflasyon ve para politikası, yani her şeyi barındıran bir sektör. Özellikle de e-ticaret dediğimizde benim tabii aklım hep Covid dönemine gidiyor. Orada zannediyorum asıl doruğa çıkan bir hareketlilik yaşanmaya başlamıştı ama özellikle Türkiye'deki kargo ve lojistik sektörü açısından bakıldığında pazarla ilgili fırsat ve tehditleri merak ediyorum. Yani bir SWOT analizi yapalım sizinle, kısaca da olsa.
Peki, teşekkürler öncelikle. Dediğiniz gibi pazar pandemiyle birlikte başka bir boyuta erişti. O dönemdeki büyümeler çok hızlı gerçekleşti. Dinamikleri etkileyen şeylerden birisi de aslında taleple o zamanki lojistik arzının birbirini tam olarak tutmayacağı bir dönem geçirdik. Çünkü hazırlıklar, kapasiteler o dönemin şartlarındaki artan talebe göre planlanmamıştı. Talep önden geldi, arz sonradan tamamlanmaya başladı. Bu da aslında sektörün bir dönüşüm içine girmesini gerektirdi. O dönemde de tabii ki bocalanan noktalar da oldu. Bunun üstüne gelişim ve yatırımlar çoğalmaya başladı. Pandemi dönemi bir şekilde atlatıldı. Sektör iyi de tepki verdiğini düşünüyorum. Çünkü hiç hazırlıklı olmayan bir dönemde bir anda bu talebi karşılamak durumunda kalıyorsunuz. Pandemiden sonraki dinamik biraz daha evre yatırımlar evresi oldu ve farklılaşma evresi oldu. Tüketicilerin beklentileri de çünkü pandemiyle birlikte artık kargo şirketlerinden biraz daha oturdu, şekillendi. Neleri daha fazla beklemeye başladılar. Artık tüketiciler bir kere güvenli ve zamanında teslimatı önemli bir noktaya koymaya başladı. Hasarın olmaması tabii ki bunun yanında gelen bir nokta. Yavaş yavaş da artık esneklikler aramaya başlıyor, kontrol aramaya başlıyor teslimat seçeneklerinde.
Tabii.
Globaldeki trendlerde de çok farklı evrelerde olan marketler var. Bu marketlerin hepsine baktığımızda Türkiye biraz daha kendi rotasında giden market olmakla birlikte zamanla bunlar tabii ki birbirine yakınsayacaktır. Beklentiler, globaldeki beklentilerle Türkiye'deki beklentiler de devam ediyor olacaktır.
Şimdi biraz o zaman o fırsatlara geçelim mi? Yani fırsatlar ve tehlikeler. Şimdi bütün dünyada olan biten bir sürü şey var. Hem global bazda aslında etkilendiğimiz önemli başlıklar var. Hem de içeride bazı gelişmeler var. İşte bir enflasyonla mücadele programı uygulanıyor örneğin. Yatırımlardan bahsettiğiniz hep bir finansman konusu var orada asılı duran. Bütün bunlar pazar için, sektör için ne ifade ediyor?
Büyük mega trendler var dünyada gerçekleşen ve bahsettiğiniz global ticaret rotalarının yeniden şekilleniyor olması veya bu konudaki volatilitenin artıyor olması global trendlerden birisi. Bu bizim ülkemizi de etkileyecek bir duruma gelecek. Biraz sonra bundan daha detaylı olarak da bahsederim.
Tabii.
E-ticaret çok önemli bir global trend. E-ticaret sadece bir tek lojistiğin tek bir alanında değil, bizim gibi bir kargo şirketinin alanında değil, bir bütün lojistiğin değer zincirinde her alanda kendini gösteriyor.
Tabii.
İş gücü piyasası çok hızlı bir şekilde değişiyor. Bu da mega trendlerden birisi. Artık yeterli sayıda iş gücünü bulmak veya eski şartlarla birlikte eski beklentilerle uyumlandırmak zorlaşabiliyor. Bütün dünyada geçerli bir konsept değişimi var bu anlamda. Dijital dünyada dijitalleşmenin trendi hızla artmaya devam ediyor. Bu da teknolojik inovasyonların sistemi girdilerini hızlı bozabilme olanakları sağlayabiliyor. Bir de tabii ki 5. megatrendde global ısınma ve küresel etkiler. Bunlar bize nasıl etki ediyor? Onlar da yine lojistikle birlikte düşük karbonlu lojistik konseptini getiriyor. Artık tüketicilerin de bu yönde çok ciddi talepleri var, beklentileri var ve duyarlılıkları var.
Hı hı.
Buna cevap verecek şekilde bütün sistemin değişmesi gerekiyor. İlk başta şeyden bahsettim. Global trendlerden, global ticari rotalar ve buradaki dalga boylarının artması nasıl etkiliyor bizi? Aslında Türkiye için önemli fırsatlardan birisi de bence bu. Coğrafi olarak rotalar biraz daha yeniden şekillendirilip çeşitlendirilmeye çalışılıyor. Çin'in çok ağırlığında giden bir ticaret vardı. Çin'le Amerika arasındaki ticaret de bugün pek çok anlamda konuşuluyor makro düzeyde.
Tabii.
Ama Çin de mesela bu süreçte rotalarını şekillendirdi. O da ticaret rotalarındaki destinasyonları, hedefleri yıllar boyunca bunu yaptı.
Biraz da mecbur da kalıyor tabii.
Son birkaç yıllık aksiyon da değil. Bugün geldiğimizde biz de analizlerimizi yaptığımızda aslında hani Çin'in buradaki etkileneceği alan geçmişe göre çok daha hızlı atlatabileceği bir çeşitliliğe ulaşmış durumda.
Peki.
Türkiye'de bu tedarik zincirinin rotalarının çeşitlendiği noktada avantajlı lokasyonlardan birisinde. Çünkü büyük pazarlardan birisi dediğimiz Avrupa Birliği'nin hemen yanında oturmuş altyapıları olan, iş gücü olan, bu anlamda yetenekli bir pazar.
Doğru.
Bu pazarı iyi değerlendirmek tabii ki bundan sonraki süreçte bir bizlerin elinde.
Herhalde en önemli fırsatlardan biri bu bahsettiğiniz özellik, değil mi?
En önemli fırsat bu. Büyüme dinamiği yine devam eden büyük bir fırsat.
Hı hı.
Çünkü globalde ticaret büyüyor diyoruz. Globaldeki oranlar %6 ile 8 arasındaki bir büyümeye işaret ediyor.
Bizde?
Bizde %15 ve üzerinde büyüme hala Süre geliyor ve ileriye yönelik olarak da rahatça beklenebilecek seviyede.
Yılı nasıl bir hedefle, yani ne tür bir hedefimiz var yıl sonu için ve neresinde kapatmayı bekliyorsunuz?
Biz sektör üzerinde büyümeye devam etmek istiyoruz. Bizim 2022'den itibaren MNG Kargo olarak başlattığımız, sonrasında DHL olarak devam ettirdiğimiz bir dönüşüm rotamız var. Bu dönüşüm rotası da operasyonel kalite ve müşteri memnuniyetine dayanıyor. Çok önemli yollar kat ettik burada ve bugün geldiğimiz noktada bağımsız pazar yeri değerlendirmelerindeki en yüksek skorlu tedarikçi olmaktan gayet memnuniyet duyuyoruz. Bu dönüşüm yolculuğuyla birlikte
Onu da merak ediyorum aslında o nasıl gerçekleşti diye. Çünkü meşakkatli bir şeydir aslında değişim, dönüşüm. Önemli bir sonuç elde edildi burada. Nasıl oldu o?
aynen. En önemli konseptimiz aslında bizim data odaklı yönetim şekli. Çünkü bu sektör gerçekten datalar üzerine konuşan bir büyük hacimli sektör. Bizim hacimimize baktığınızda bugün 600 binin üzerinde gönderiyi elleçliyoruz ve ulaştırıyoruz. 11 binin üzerinde bir çalışan yapımız var. Türkiye çapında 850'nin üzerinde şube network'ümüz var. Dolayısıyla büyük bir network. Bu network'ü aynı noktaya toplayacağınız ve aynı hedeflere yoğunlaştıracağınız yol, datayı iyi kullanıp yol gösterici olarak şirketin her seviyesindeki çalışanın önüne aynı şekilde indirmek olacaktır. Ben bunu başardığımızı düşünüyorum. Bugün bizim şirketimizdeki her kademeden insan aynı datayı konuşur, aynı metriklerle ücretlendirilir veya prim sistemleri bunlar üzerinden çalışır ve aynı hedefler üzerinden gideriz. Bunların da en büyük girdilerinden birisi bu konuştuğumuz geniş çaplı datanın müşteri memnuniyetiyle ilgili topladığımız çok fazla geri bildirim var. Her teslimatla birlikte biz alıcılara değerlendirmelerini soruyoruz ve basit sorularla sorun varsa sorunun nerede olduğunu, iyi giden şeylerin de nerede iyi gittiğini
Ya analize ve veri toplamaya dayalı bir sistem yürütüyorsunuz.
anlayabiliyoruz. Aynen. Bunu kuryeye indirdiğimiz, şubeye indirdiğimiz çok geniş çaplı dashboardlarımız var. Bugün biz nereye müdahale edelim diye bakmıyoruz. Bu çok açık. Bütün ekiplerimizin yaptığı iş oradaki sorunu çözmek. Tabii ki fiziki bir iş yaptığımız için sorun çözme odaklı bir yaklaşımla ilerleyebiliyoruz.
Kolaylıklar diliyorum size. Şimdi ben yayına girmeden önce DHL eCommerce 2025 e-ticaret raporuna da şöyle bir baktım. Çok kapsamlı, çok da güzel hazırlanmış bir rapor ve çok içerikli aslında.
Teşekkürler.
Yani e-ticaret noktasında hakikaten beni bile düşündürdü. Mesela sepete bir şey atıp orada bıraktığım çok olur benim.
Neden olduğunu ben bile bazen bilmiyorum. Hani neden bıraktım acaba? Başka bir şeye mi daldım yoksa ne? Ama bunu bile hedefleyen veya o davranışı bile tespit edip buna yönelik bir öneride bulunan bir çalışma çıkmış ortaya. Dolayısıyla ben çok küçük bir örnek verdim. Bana şey yaptığı için, bana hatırlattığı için.
Dokunan nokta.
Ama siz özellikle bu rapordan böyle manşete çıkarabileceğiniz başlıkları bizim için nasıl sıralardınız?
Rapordan biraz bahsedeyim. Bu 24 ülkede 24 bin kişiyle yapılan bir rapor. Kapsamlı bir rapor dediğiniz gibi.
Evet.
Amacı da e-ticaret işinde herhangi bir noktasında satıcılar başta olmak üzere yer almak isteyen insanlara pazar özelinde de yönler göstermek. Tabii ki benzer trendler var. Ama Türkiye'nin farklılaştığı ilginç trendler de var. Bunlardan bahsetmek gerekirse Türk tüketicisi çok fazla browse ediyor aslında. Ama alım frekansı dolanıyor.
Çok dolanıyor yani, değil mi?
Evet, bu burada araştırma yapıyor, bakıyor.
Hı hı.
Ama alım frekansı yaptığı bu gezinme ve araştırmaya kıyasla global ölçeklere göre biraz daha düşük seviyede kalıyor. Sosyal medyayı çok etkin kullanmak istiyor Türk tüketicisi. Tüketicilerin 3'te 4'ü herhangi bir noktada sosyal medya üzerinden doğrudan alışveriş yaptığını ve bunun ileride kendileri için ana kaynak olacağını ileriye yönelik olarak bekliyor.
Hı hı.
Bunu yaparken biraz da alışveriş deneyimini de çeşitlendirmek ve teknolojiden faydalanmak da istiyor. Satıcıların kendisine akıllı önerilerde bulunduğu, bu deneyimi biraz daha geliştirdiği yapılara gitmek istiyor. Bugün çok ağırlıklı olarak pazar yerleri üzerinden alışveriş yapıyor. Pazar yerlerinde alışveriş yapmayı seviyor. Hala kampanyalar dönemindeki trendleri takip ediyor. Sosyal medyadaki influencerlar önemli bir etki kanalı olarak tercihlerini etkileyebiliyor. Yıllar içinde zamanla globalde Black Friday haftalarının etkileri biraz daha soru işareti olmaya başlarken bizde hala tüketiciler yüksek oranda bu haftanın indirimlerine inanıyor ve bu haftayı bekliyor.
Tabii.
Benim yine ilginç bulduğum, bir yandan da olumlu karşıladığım bir özellik, biz global ortalamaların çok üstünde bir şekilde sürdürülebilirliğin, e-ticarette ve lojistiğinde sürdürülebilirliğin çok önemli olduğuna inanıyor tüketicilerimiz. Bu buna değer verdiğine işaret ediyor. Bir de son olarak vurgulayabileceğim, e-ticaret deneyiminde onun lojistik deneyimini pek çok katmanda tercihlerini önemli şekilde etkileyen seviyede olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu burada tedarikçinin kim olduğuna gerçekten önem veriyor. Bir alışverişi yapıp yapmama konusundaki tercihlerini etkileyebiliyor. Bu gönderi için ödeyeceği bir ücret var mı yok mu, bu bunu önemsiyor.
Ödeme kanallarında ise hala çok gelenekseliz. Kredi kartı çok ağırlıklı.
O tarafta biraz daha gelişmeye açık olduğunu görüyoruz.
Açık, evet.
Kağan Gündüz, çok teşekkür ediyorum. DHL eCommerce Türkiye CEO'su. Gelişmeleri başka yayında tekrar birlikte değerlendiririz diye umuyorum. Önümüzdeki günlerde efendim iş dünyasında bir reklam arasına gidiyoruz. Şimdi ikinci bölümle reklamlardan sonra devam edeceğiz.